Merhaba arkadaşlar, ben Vedat, sizlerle bugün Minecraft Pocket oynayacağız. Arkadaşlar size şimdi komut bloklarıyla nasıl yapacaksınız arkadaşlar onu göstereceğim. Tamamdır. Bu bir map arkadaşlar. Yemeğe vereceğim size arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar çok ses olabilir evde misafir olduğu için. Evet arkadaşlar, ben böyle biraz bakmışım ama be. Bir baştan başlayalım arkadaşlar. Heh, baş şurası. Yani burada e, e, yapımcısı yazıyor işte. E, YouTube kanaldaki falan işte Twitter falan. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada ne yazıyormuş? Otomatik yol. Arkadaşlar buraya mesela indirdikten sonra şunların içine bakarsanız nasıl olduklarını görürsünüz arkadaşlar. Nasıl yaptığını. Bakayım hareket ediyor mu lan? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunu denemiştim arkadaşlar. İşte bununla gidiyorsunuz işte. Ama arkadaşlar çok zor gidiyorsunuz. Bakın arkadaşlar gidiyorsunuz. Yani arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim. Arkadaşlar şimdi size çok mesela arkadaşlar ne diyeyim? Basalım. Şuna basalım. Şuna basayım. Arkadaşlar bak şurada yazıyor zaten ne yazdığı komutun. Arkadaşlar House Projector. Anlamadım ama çok İngilizce mi? Arkadaşlar şimdi buna bastık mı arkadaşlar? Kırdık mı? Görüyor musunuz? Geri düzeliyor. Kırdık mı? Düzeliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ana. Ana bak buldum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluyor. Sırasında. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir baskın yedim. Arkadaşlar şimdi zombi pigmen. Arkadaşlar bak şurada arkadaşlar. Bu komutu görürüz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar birden beşe kadar ben bu komutu biliyorum arkadaşlar. Bir de e, zombi kaf ay Wither kafası varmış ya. Arkadaşlar iki de zombi kafası, üçlü skeleton, skeleton yok. Üçte Steve var. Evet, Steve dostum. Beşe kadar gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi de şey var. İşte bu elytra ekliyor ona. İsterseniz şuradaki elytra'yı silin. Şuraya diamond ne yapın arkadaşlar? Diamond Arkadaşlar biraz bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Biraz beklemeniz lazım. Arkadaşlar birazdan lütfen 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 bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, şurada çok fazla. Kardeşi Diamond Chest Latte, Chest Latte, Chest Latte. Arkadaşlar işte yazarsınız, bulamadım arkadaşlar. Şimdi şuraya geçelim. Bunda neymiş? Diamond Leggings, Diamond pantolon diyor arkadaşlar. Arkadaşlar basınca zaten Diamond pantolon gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunda ne varmış? Bunda da Diamond var arkadaşlar. Şurada e, gold'u e, neydi, altın bot yazıyordu da ben Diamond yazdım oraya arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buraya e, şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Iron bot arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Iron nokta, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela arkadaşlar şu eline verme şeyini ben bozduğum için komut bloğunu yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar lütfen ses geldiği için özür dilerim, evde misafir olduğu için. Yani e, bu, bu sefer yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar sıra bunda arkadaşlar. Bunu ben çok sevdim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar P V falan e, yılbaşı falan olduğunda arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar mesela bak şimdi ondan geri sayın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Go P V P usnaplet. Enaplet. P V P başlamıştır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten buradaki bütün komutları öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.